Selamlar arkadaşlar, sizden gelen yorumlar serimizin dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah keyifleriniz yerindedir. O zaman hadi şimdi önce yorumumuzu okuyalım. Evet, Umut demiş ki abla bir de şuna bakmanı istiyorum. Herhangi bir karaktere geçip mezara gidersen bir köpek var. O köpeğin sahibine gittiğini söylüyorlar. Bir kontrol eder misin? Seviliyorsun, cansın. O tavşan tacı takarsan çok memnun oluyorum, olurum. <laughs> Seviliyorsun ya. Şu tacı mı istiyorsun Umut? Dur. <laughs> Ah Umut ah. Peki. Sen de seviliyorsun o zaman. Hadi şimdi mezarlığa gidelim. Mezarlıkta köpek mi varmış? Hiç haberim bile yok. Şimdi bakalım köpek var mı yok mu? Evet, en son Trevor ne yapıyordu? Ona bakmıştık. Trevor cidden ne yapıyor? Elini ayağın bir dursun, tövbe yarabbim. Trevor çiftlikteydi zaten. Ben Trevor'la değil de e, Michael'la bakayım. Hı. Michael'la gidelim yani mezarlığa. Michael ne yapıyor? En son depresyondaydı gerçi ama. Herhalde. Evet, evde depresyonda. Yat. Kabuslar görüyor. Hı, mis gibi giyindi yine. En sevdiğim. Şeyler yerde. Fotoğraflar hala yerde arkadaşlar, bakın. Karısıyla fotoğrafları. Ne be, dışarıda bomba mı atıldı? Ne yaptı? Şimdi ben şu map'ten bir bakayım, mezarlık falan var mı arkadaşlar? Ay pardon. Evin haritasını çıkarmış. Dur, dışarı çıkmam lazım öncelikle. Bakalım. Ee, sağ tarafta yazıyor mu? Sinema, araba yıkama, garaj, dükkan, dart, ev, golf. Arkadaşlar ben biraz öncesinde araştırma yapmıştım. Belki burada çıkmaz diye, ki çıkmıyor gördüğünüz gibi. Yani mezarlık diye bir şey çıkmıyor. O yüzden mezarlık şuradaymış diye ben anladım. Videolardan birkaç tane video izledim. Pasifik kayaları, kayalıkları diyor ama. Ha, mezarlık şurada arkadaşlar. Büyük ihtimal. Yani benim videoda gördüğüm oydu. O yüzden bir arkadaşım videosunda. O yüzden buraya bir gidelim bakalım. Orada mezarlık var mı? Arabamız nerede? Dışarıda mı? Neden dışarıda ki?
Bakın arabanın şeylerini görüyor musunuz? Jant mı deniyordu ona? Dolar işareti var lastiklerinde. Ah mis. Of şu beyaz araba daha güzel ama. Neyse. Şundan... Şununla mı gitsek ya? Bir dakika arkadaşlar. Bakın. Mis gibi bir araba var burada. Oo. Kapısının açılışı bile bir ayrı güzel yani. Görüyorsunuz. Kızlar hemen şey yaptı. Ay hey. <laughs> Onu duydunuz mu? Ay hey. Arabayı görür görmez arabaya düşüyorlar. Bana değil ne yazık ki. Aslında ben de şu an dul sayılırım Michael olarak. Kendime kız arkadaş bulabilirim artık. Çünkü karım gideli bayağı oluyor. Allah. Şuradan. Aa evet arkadaşlar. Doğruymuş. Hı. Geldik mezarlığa. Ah kapıdan geçemiyorum. Şimdi burada bir köpek var demiştin. Bir köpek sesi alıyorum ama. Tam dolaşalım bakalım köpek neredeymiş. Burada iki kişi var.
That movie was such an epic fail. I cannot believe I went to go see it.
Köpek sesi çok uzaktan geliyor arkadaşlar. Ben anlamadım.
Hello. What's going on, my dude?
Yalnız bayağı büyük mezarlıkmış arkadaşlar. Üst katı da mı var? Üstte ne var?
Hızlı koş. Gözlem yeri mi var gerçekten burada? Teleskopla bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Durun. Köpeğe bakalım buradan. Nerede bu köpek? Köpek niyeyse görünmüyor arkadaşlar. Köpek sesi almıştım ama ya. Ben inelim. Buradaki mezarlık ne alaka be? Tam da ortada bakın. Kimin mezarı bu? Bu ne?
Oye, sucia! Come over here!
Mektup parçası. Leonora Johnson cinayetini gizemini çözmek için ilgili tüm mektup parçalarını bul. Ne oluyor be? Peki. Burada da mezarlar var arkadaşlar. Niye ortada bilmiyorum ama. <clears throat> Köpek sesi de gitti. Biraz daha bakınayım. Köpek olmayabilir burada. Gitmiş olabilir. Hadi köpek. Mezarın başında sigara mı yaktın? Allah rahmet eylesin. Ne diyeyim?
Şimdi size komik bir şey anlatayım mı mezarlıklarla alakalı? Yani komik değil ama bence komik yani benim anım. Şimdi hep böyle şeylerde, yabancı dizilerde, filmlerde falan görüyoruz ya, hep tabutla gömülüyorlar. Ya ben hep yabancı dizi film izliyorum yani küçüklükten beri, bayağı on üç on dört yaşımdan beri hep yabancıları izliyorum. Hep de böyle tabutla gömülüyorlar. Bir gün işte dedim ki anneme, dedim işte beni dedim nasıl bir tabutla gömeceksiniz falan dedim, tamam mı? Annem dedi ki ne tabutu? Nasıl yani dedim, hani tabut mabut olmayacak mı yani, hani bir tabutum sağlam olsun yani benim dedim anne dedim, yani bir böyle güzel çakın dedim, oraya buraya böcek girmesin dedim. Ben korkuyorum <laughs> zaten böcek. <laughs> Hani ölünce de böcek böcek girmesin tabutumun içine, bari böyle iyi güzel muhafaza edilsin dedim. Annem dedi ki biz tabutla gömülmüyoruz ki. Şok oldum. Yemin ederim şok oldum. İki gün onun şokundan çıkamadım. Sonra video izledim. Saçma salak. Yani bunun videosunu izledim. Biz nasıl gömülüyoruz? Bayağı bildiğin kefenleniyormuşuz. Ondan sonra koyuluyoruz. Bayağı bildiğin direkt toprakla temas. Ben istemiyorum dedim ya. Anne dedim. <laughs> Vasiyetimdir. Vasiyetime yazacağım. Vasiyetimdir. Beni tabutla gömün dedim ya. Düşünsenize direkt toprakla temas daha kötü değil mi ya? En azından tabutla gömülüyorsunuz. Yani bilmiyorum ya. <laughs> Köpek gitti arkadaşlar herhalde. Ben köpek köpek sesi algılamıyorum artık. Yok yani. Acaba oyunun sonlarına doğru mu köpek falan geliyor? Çünkü ben şimdi e, bana soruyorsunuz kimseyi öldürecek misin abla falan diyorsunuz ya. Hani ben daha o şeye gelmedim. Daha kimseyi öldürmedim. Orada değilim daha. Acaba bölümün sonralarına doğru mu? Devamına doğru mu köpek geliyor? Ben öyle düşünmeye başladım. Çünkü burada köpek yok. Bayağı bir baktım. Sonraki zamanlarda tekrardan gelip burada bakarız köpek var mı yok mu diye. Ama şu anlık yok arkadaşlar. Yine yorumlarda yapmamı istediğiniz, merak ettiğiniz bir şey varsa yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.